Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili İkizler Burcu'nu ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşları Eylül iki bin yirmi ikide neler bekliyor onun açılımını yapacağız. Bir bölümünüz için yolculuklar söz konusu olacak sevgili arkadaşlar. Yurt içi, yurt dışı haberleşmeler artı içgüdülerinizin daha ağır basacağı, altıncı hissinizin güçlü olacağı bir ay olacak Eylül ayı. Bu mesaj içerikli rüyalar da görmenizi gösterir bu kart. Sevgili arkadaşlar, kartların hepsinin kendisine atası var. Yalnız daha çok e, işle alakalı çıkıyor. Oo, oo. Oraya bir kart daha çekeceğiz. Bakalım. Burada da belirsizlik var. Doğaldır ki. <coughs> Pardon. Oho arkadaşlar. Yani daha e, ay yani ay iyi, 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 tamam. Şimdi arkadaşlar. E, yani aslında sevgili İkizler Burcu. Şimdi burada olayları aslında şurası çok doğru çıktı. Şu tılsım ikilisindeki gibi aslında genel olarak da baktığımda Eylül ayı sizin için. Yani olumsuzluklar, duygusal olarak olumsuzluklar var ama çok çabuk toparlamalar var, güzel kutlamalar var. Yani burada da sonuçta sağlık olarak çok güzel güneş kartı var. Burada da en sonda değnek ası çıktı ki zaten e, tılsım dokuzlusu da bir şeyleri güzel götürtüyor. Yani olumlusu olumsuzu hepsi aslında e, Eylül ayı biraz her şeyin bir arada olduğu bir ay gibi olacak sevgili arkadaşlar. Güzel bir şekilde ama durumu kurtarmaya çalışacaksınız. Bir kere maddiyat daha ağırlıklı olacak. İş, eğitim ve maddiyat. Ee, bir yerden bir para gelecek ama o para bir yere gidecek. Yani o döngüyü sağlayacaksınız ama sizin tam istediğiniz gibi olmayacak. Hani sanki bir yerden kazanacaksınız, bir yerden kaybedeceksiniz gibi ve buradaki e, kupa beşlisi ise aslında e, Olumsuz, yani madalyonun daha çok tersine odaklanacağınız bir Eylül ayının karşımızda olduğunu gösteriyor. Oysa arkanızda çok güzel olumlu olaylar, meseleler var. Ama siz onlara sırtınızı dönüp sadece olumsuza odaklanıyorsunuz. Peki sonrasında burada kurtarma kartları olarak çektiğim bir kere zaten e, kupa dokuzlusu müjdeli ve mucizevi durumları gösterir ve aynı zamanda duygusal olarak kendinizi toparlamış, mutlu, huzurlu hissediyor olduğunuzu gösteriyor. Bu böyleyken burada çıkan ermiş kartıysa e, maddi manevi aslında bir şeylerin yoluna gireceğini ama öncelikle kendinizi olaylardan soyutlayacağınızı, biraz geri çekeceğinizi, olaylara dışarıdan bakacağınızı ve dışarıdan baktığınızda da bir takım aydınlanmalar yaşayacağınızı ve yolunuza daha güzel bir şekilde devam edeceğinizi gösteriyor. Yani iniş var mı? Var ama çıkış çok daha güzel olacak. Bir farkındalık olacak. Şimdi iş hayatınıza baktığım zaman bir kere burada güzel bir kutlama, huzurlu, mutlu, güzel bir ortam var. Bu sizin ev ortamınız olur, iş yerindeki ortamınız olur ya da e, eğitimde okulunuz olur, gideceğiniz yer olur. Yalnız e, eskiye yönelik özlem olacak sevgili arkadaşlar. Bazılarınız için yeni bir şeyler başlıyor, yepyeni ama. Çünkü buradaki bu kule, yıkılan kule bir şeylerin hayatınızdan tamamen yıkılıp çıkacağı, yeni bir dönemin başlayacağını gösteriyor. Ve bu dönem sevgili arkadaşlar olumsuz bir dönem değil. Çünkü buradaki belirleyici kartınız kutlama. Yani sevdiklerinizle birlikte kutlayacağınız güzel bir şeyleri başlatıyorsunuz. Bir şeyler hayatınızdan çıkacak ama yardımlaşarak, dayanışmayla çok daha güzelleri gelecek. Evet, biraz canınız sıkılacak, biraz emeğinizin karşılığını alıp alamayacağınızı bilemeyeceğiniz için beklediğinizden daha az bir şeyler elinize geçecek çünkü. Bu biraz canınızı sıkacak ama sonrasında güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Hiç boşuna, hiç boşuna canınızı sıkmayın. Kupası çıktı. Kesinlikle güzel bir şeyler olacak. Peki ve bu öyle güzel bir teklif ki yani önünüze çıkacak olan kişi olur, bir haber olur, bir iş olur. Yani mucizevi bir el tarafından sanki size uzatılacak bir kupa olacak. Güzel bir şeyler olacak sevgili İkizler Burcu. Kesinlikle moralinizi bozmayın. İyiyi kötüyü her şeyi bir arada yaşayacağınız bir Eylül ayı iş hayatınız ve eğitiminizde ama çok güzel büyük bir fırsat gelecek ve kutlama var zaten.
O yıkım kartı da olumlu yönde bir yıkılıştır. Belki de bir kısır döngünün içindeydiniz. Artık yeter, bitsin bu, yeni bir kapı açılsın yüzüme. Yeni bir yoldan ilerlemek istiyorum diyenleriniz varsa içimizde arkadaşlar, bu sizler için yeni bir fırsatın Eylül ayında geleceğini gösteriyor ve o olumsuz artık sıkıldığınız şeylerin yıkılıp gideceğini gösteriyor. Peki gelelim duygusal hayatınıza. Duygusal hayatınızda da doğaldır ki şu kriz kartı ve belirsizlik kartı çıktı. Ama şimdi belirleyici kartınızı hepiniz için yorumluyorum. Gerçekten bolluk bereketin geleceği, güzel olumlu haberler alacağınız güzel bir duygusal hayat ve sevdiklerinizle bir arada olacağınız, güzel zaman geçireceğinizi gösteren bir kart bu. Şimdi bir bölümünüz için sevgili arkadaşlar, e, adalet kartı mahkeme ile alakalı mevzuları gösterir. Yani bir bölümünüz belki bir evrak hazırlığındaysanız bunu yapıp yapmama konusunda da tam net kararlı değilsiniz. O mahkemeyi açayım mı açmayayım mı düşünce aşamasındasınız. Belirsizlik ve e, şu kriz aşaması Eylül'de yer kaplıyor. Gitmek istiyorsunuz. Bir bölümünüz için söylüyorum. Başınızı alıp gerçekten gitmek istiyorsunuz. Bir şeyleri artık bitirmek istiyorsunuz. Çünkü kendinizi sürekli olayların dışında hissediyorsunuz. Eğer bir ilişki ise bu, bu ilişkinin dışında olduğunuzu düşünüyorsunuz ve artık bitse benim için daha iyi olacak dediğiniz bir evlilik olur, bir ilişki olur. Böyle bir durumu gösteriyor bu sevgili arkadaşlar. Ee, bu kararsızlık sizi biraz yıpratıyor ama hiç boşuna üzülmeyin. Çünkü çok güzel dileklerinize yönelik, arzu ettiğiniz yönde çok güzel, mutlu olacağınız şekilde gelişmeler sizi bekliyor. Biraz zaman var. Belki Eylül'de değil, Ekim'de olacaktır bu. Çünkü bu kartlar kurtarıcı kartlarda çıktı. Şu an Eylül ayı daha çok düşüncelerle geçeceği, daha çok ne yapmanıza yönelik, doğru adım atmaya yönelik, doğru kararı almaya yönelik adımlarla geçecek bir Eylül ayı. Ama güzel bir şekilde gidecek sevgili arkadaşlar. Tahtınızda sağlam bir şekilde oturacaksınız. Daha çok Eylül ayında duygusallık ağır basacak. Mantığınız bir kenarda olacak. Daha çok duygusallıkla, duygularınızla hareket edeceksiniz. Ama aile içi çok güzel bir kavuşma, çok güzel bir birliktelik söz konusu olacak arkadaşlar. Güzellikler sizinle olacak duygusal hayatınızda, toplum içinde. Yani gerçekten hep ya çekirdek aileniz ya e, büyük ailenizle, geniş aile fertlerinizle beraber çok güzel vakit geçireceğiniz bir Eylül ayı.
Bir bölümünüz ama ilişki bazında gerçekten bir şeyleri artık oturup gözden geçirip düşünebilirsiniz. Bir bölümünüz için de öyle. Peki gelelim. Sağlığınız çok güzel maşallah diyeceğim size. Şöyle, çünkü güneş kartı zaten destenin ikinci en iyi kartı. Bir bölümünüz çocuklarınızla alakalı biraz ilgileniyor olmanız gerekebilir. Belki onların ufak tefek, yani bir e, göz doktoruna gidip gözlük numarası gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle çok ciddi değil, gerçekten küçük e, ama çocuğunuzla alakalı mevzularla ilgilenmeniz gerekebilir. Onun dışında bir bölümünüz için hamilelikle e, çocuk müjdesidir ya da bir doğum haberi alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Müjdeli güzel şeyler olacak çünkü Eylül'de sağlığınızda kendinize tasasız, özgür, bağımsız, doğada daha çok vakit geçirmek isteyeceğiniz bir Eylül ayı olarak yaşayacağınızı gösteriyor bu kart. Artı yapmakta olduğunuz, yani siz zaten sağlığınızla alakalı gerekli olan önlemleri alıyorsunuz, çabanızı gösteriyorsunuz ve e, maşallah diyeyim Eylül ayında da herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı gösteriyor bize kartlar. Daha çok dışarıda sıkıntı olabilir arkadaşlar. Yani kapalı alanda kalmaktansa daha çok gezip tozmak isteyeceğiniz bir Eylül ayı olacak gibi duruyor. Daha çok doğada vakit geçireceksiniz ve genel olarak da güzel. Peki Ekim ayında sizi neler bekliyor sevgili arkadaşlar? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.